Ben Bülent Ersoy'un daha önce şeyle ilgili, Kürtlerle ilgili bir açıklaması, Kürt hayvanların canlı kürklerini giyen bir kadın bu. Ben onunla ilgili bir haberini okumuştum. Yani insan değil bu dedim. Yani bir insan nasıl bir hayvan kürkünü giyer ve bunu bir şey olarak görür. Yani bu hayvan kürkünü giyiyorum filan. Ha, bununla böyle bir övünç filan olarak görür. Yani biraz insan biraz, yani biraz vicdan, merhamet olur insanda filan diye. Ben nefret ediyorum. Hayvan kürkü giyen insanlardan nefret ediyorum. Çünkü o kürkleri yapanlar o hayvanları çok acı bir şekilde öldürüyorlar ve bunun da kayıtları var. Yani o insanlara prim vermeyin. Ya gerek yok. Adam, kadın giydiği işte efendim porsuk kürkünün montuyla hava atıyor. Yani rezillik. Ben onlara insan gözüyle bakmıyorum. Kim olduğu umurumda değil. İsterse kim olursa olsun. Kürk giyen kadın veya erkeğe insan gözüyle bakmıyorum kardeşim ben. Nedeni o kürkleri yapan kişilere prim verdikleri için. O hayvan, o fokların nasıl öldürüldüğünü gördünüz mü siz Kanada'da? Bize gelip efendim siz soykırım yapıyorsunuz bilmem ne diyenler o hayvanları nasıl öldürüyorlar gördünüz mü? Böyle demirlerle vura vura öldürüyor. Yani orada olsan o demiri alıp o adamın kafasına geçiresin geliyor. Ve sen gidiyorsun bu kadar vahşi, bu kadar ahlaksız, bu kadar vicdansız insanların sattığı kürkü alıp giyiyorsun. Bir de bunun havasını atıyorsun. Ben param gidiyorsun. Kusura bakma, insan değilsin. Ve sen gidiyorsun bu kadar vahşi, bu kadar ahlaksız, bu kadar vicdansız insanların sattığı kürkü alıp giyiyorsun. Bir de bunun havasını atıyorsun. Ben param gidiyorsun. Kusura bakma, insan değilsin. Bu kadar vahşi, bu kadar ahlaksız, bu kadar vicdansız insanların sattığı kürkü alıp giyiyorsun. Bir de bunun havasını atıyorsun. Ben param gidiyorsun. Kusura bakma, insan değilsin.
Cansız vicdan.